Herkese selamlar. Avrupa futbolunun zirvesine odaklandığımız yepyeni bir bölümle karşınızdayım. Bugün masamızda Devler Ligi'nin en çekişmeli eşleşmelerinden biri var. Galatasaray, İspanyol devi Atletico Madrid'i ağırlıyor. Simeone'nin takımı ve Sarı Kırmızılılar arasındaki bu mücadele, taktik savaşları, yıldızların performansı ve tabii ki bolca gol vaat ediyor. Gelin bu büyük maçın detaylarına birlikte inelim ve bizi nelerin beklediğini hep beraber görelim. Atletico Madrid denince akla ilk gelen şey nedir? Elbette Diego Simeone'nin çelik gibi disiplini ve asla pes etmeyen mücadeleci ruhu. Yıllardır Avrupa futboluna damga vuran bu anlayış Atletico'yu her zaman en zorlu rakiplerden biri yapıyor. Savunma sanatını adeta yeniden yazan, rakibe nefes aldırmayan bir takım kimliği. Ancak madalyonun bir de öteki yüzü var. Bu sezonki Atletico özellikle evinden uzakta olduğunda o alışık olduğumuz kale duvarını örmekte zorlanıyor gibi görünüyor. Rakamlar yalan söylemez. İspanyol ekibi bu sezon oynadığı 15 deplasman maçında kalesinde tam 21 gol gördü. Bu, Simeone'nin takımı için oldukça sıra dışı bir istatistik. Metropolitano'daki o sarsılmaz savunma gücü deplasman yolculuklarında aynı etkiyi yaratamıyor. Peki bu zafiyetin sebebi ne olabilir? Belki artan yaş ortalaması, belki de oyun planındaki küçük ama önemli değişiklikler. Sebebi ne olursa olsun sonuç ortada. Atletico Madrid deplasmanda rakiplerine beklenenden daha fazla alan ve pozisyon imkanı tanıyor. Savunma arkasına atılan toplarda, kanat organizasyonlarında ve duran toplarda zaman zaman ciddi boşluklar verebiliyorlar. Bu durum Galatasaray gibi dinamik ve hızlı hücum oyuncularına sahip bir takım için adeta bir davetiye niteliğinde. Atletico'nun bu savunma zaafı maçın anahtar noktalarından biri olacak ve sarı kırmızılıların hücum planını doğrudan etkileyecektir. Şimdi rotamızı İstanbul'a, Galatasaray cephesine çevirelim. Takımda yüzleri güldüren önemli bir gelişme var. Victor Osimhen, Afrika Uluslar Kupası'ndaki görevini tamamlayıp takıma geri döndü. Onun dönüşü sadece bir golcüden çok daha fazlası anlamına geliyor. Osimhen'in hızı, gücü, bitiriciliği ve rakip savunmayı tek başına yıpratma potansiyeli Galatasaray'ın hücumdaki elini inanılmaz derecede güçlendiriyor. Onun varlığı rakip savunmanın dengesini bozacak, diğer hücum oyuncularına da alan açacaktır. Her ne kadar sarı kırmızılılar son haftalarda ligde zaman zaman oyun olarak dalgalı bir grafik çizse de bu bir Şampiyonlar Ligi maçı. Bu bir vitrin maçı. Bu seviyede motivasyon eksikliği diye bir şey söz konusu olamaz. Taraftarın da desteğiyle birlikte takımın konsantrasyon ve tempo seviyesini en üst noktaya çıkaracağını ve bambaşka bir kimlikle sahada olacağını düşünüyorum. Bu maç sadece iki takımın mücadelesi değil, aynı zamanda iki farklı futbol felsefesinin de çarpışması olacak. Bir yanda Simeone'nin pragmatik, sonuç odaklı ve savunma temelli futbol aklı. Diğer yanda ise iç sahada coşkulu taraftarının gücüyle rakibini boğmaya çalışan, hücumu düşünen bir Galatasaray.
İki takımın da tur için, prestij için ve en önemlisi gol atmak için sahaya çıkacağı aşikar. Atletico Madrid deplasmandaki kırılganlığına rağmen Griezmann ve Alexander Sorloth gibi dünya yıldızlarıyla her an skoru değiştirebilecek bir takım. Galatasaray ise Osimhen'in dönüşüyle birlikte hücum hattında yakaladığı ivmeyi gol veya gollerle süslemek isteyecek. Tüm bu verileri alt alta koyduğumuzda ortaya tempolu, bol pozisyonlu ve iki kalenin de tehlike yaşayacağı bir 90 dakika çıkıyor. Atletico'nun savunma disiplini zaman zaman aksayacak. Galatasaray ise bu anları değerlendirmeye çalışacak. Ancak aynı şekilde Galatasaray'ın da hücuma çıkarken arkada bırakabileceği boşlukları Atletico affetmeyecektir. Bu nedenle bu Devler Ligi kapışmasında savunmaların ön plana çıkmasını beklemiyorum. Aksine iki takımın da skor bulma potansiyelinin çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Benim bu maçtaki beklentim filelerin karşılıklı olarak havalanacağı yönünde. Yani karşılıklı gol var seçeneği oldukça cazip görünüyor. Analizlerimizi tamamladık. Şimdi söz futbolcularda. Umarım keyifli, bol gollü ve heyecan dolu bir maç izleriz. Siz de bu maçla ilgili kendi tahminlerinizi ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Herkesin fikrini duymak için sabırsızlanıyorum. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bu tarz analizlerin devamı için kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.